Bir gerçek. Ayrıca Avrupa Birliği ile bu yakınlaşma temas içerisinde duvar çöktükten sonra Avrupa Birliği bizimle tuhaf konuşmaya başladı. Azınlıklar, Aleviler üzerine Almanyalar, Almanlar çok çalışmalar yaptı. Alevi federasyonları, Alevilik nedir diye. Çok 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 tuhaf suikastler ve skandallar oluşmaya başladı. Bir iç savaşa sürüklemek istiyor. Bizim terkibimizdeki kardeşliği ortadan yarmak istiyor gibi büyük paniklere girdik. Madımağı unutmayalım. Uğur Mumcuları, bu Kemalistlerin öldürülmelerini unutmayalım. Tuhaf şeyler oldu. Ayrıca işte bu son yıllarda gördünüz, hepiniz gördünüz. Avrupa Birliği bize bir takım alt kimlik, üst kimlik ya da kendi aydınları vasıtasıyla buralarda bir kimlik tartışmaları başlatıp Türkiye'yi elli parça, otuz parça bir Yugoslav örneği konuşmalara başladı. Yani binlerce yıl buralarda aşkla, kardeşlikle oturmuş, esnafının aşkıyla, Mevlevisinin aşkıyla, Aslı ile Kerem'in aşkıyla, türküsünün, şarkısının, toprağının, buğdayının aşkıyla birbirine girmiş. Tarihin bütün ipek yollarıyla buraya gelmiş ve burada karma karışık olmuş bu halka, bu adamlar kimlik diyerek yeniden amip gibi hücrelere bölmeye başladılar. Yani bizden kanserli hücreler gibi konuşuyorlar. İşte şuranız kanserli ayrılsın, şurası kanserli şu olsun falan gibi konuşmaya başladı. Yani Soğuk Savaş'taki elli yıllık Avrupa, NATO ve Amerika müttefikliğimizin bizi getirdiği yer burası. Ne yere getirdi bizi? Cumhuriyetimizi tartışılır hale getirdi. Bağımsızlığımız üzerine konuşulmaya başlandı. Ve bizi elli yılda aynı zamanda Suriye'ye, Irak'a ve İran'a karşı düşman yaptılar. Biz Diyarbakırlı insanlar Halep'e gidip ticaret yapamadı. Antepli tüccarlar Bağdat'a gidemedi. Niye? Düşmanlık tesis edildi. Müslüman kardeşlerimiz orada çelik tencere içine koyuldu. Biz burada çelik tencere içine koyulduk. Habire onlara düşman olduk. Şimdi fakat bize bu düşmanlığı yaptıkları zaman gördük ki Almanya İran'la pek tabii dünyanın en büyük ticaretini yapıyor. seksenli yıllarda sekiz altı yedi sekiz yılda seksen milyar dolar ticaret. doksan milyar ticaret. Yani sanki ticaret de yapmamızı istemiyorlar bizim Suriye ile, İran'la. İran, Türkiye, İran, Almanya'da söz konusu olduğu zaman oraya araba satmak, nükleer satmak, silah satmak söz konusu oluyor. Türkiye'de İran söz konusu olduğu zaman molla, din başka bir şey tartışılmaya başlanıyor. Bütün bunlardan çıkartacağımız dersler var. Bu, biz şunu bir tarih felsefesi olarak, bu ülkenin çocukları olarak, bu ülkenin cumhuriyetine ve bağımsızlığına bağımlı, bağlı çocuklar olarak, gönülden yürekten bağımlı çocuklar olarak şunu söylüyoruz.
Biz Amerika ile ve Avrupa ile her türlü müttefiklik, her türlü ortaklığa varız. İktisadi, siyasi, maden de gelsin çıkartalım, onu da yapalım, bunu da yapalım, her şeye varız. Ama biz artık kardeşlerimizle, hem de Müslüman kardeşlerimizle düşman olmak istemiyoruz. Biz Ermenistan'la da, İran'la da, Suriye'yle de, Irak'la da konuşmak istiyoruz. Elektriğimizi, enerjimizi, buğdayımızı, karpuzumuzu ve ne kadar sanayi üretmişsek bunu bölüşmek istiyoruz. Aynı zamanda kadınlarımızı ve kızlarımızı göndermek, onlar buraya gelmek, okullarımızda okutmak ve binlerce yıl yaşadığımız gibi yaşamak istiyoruz. Zaten bir ülke yoluna devam edecekse önce yollarına bakacak. Hangi yolda yaşıyorsun? Ben Şam yolundayım, ben Bağdat yolundayım, ben Tahran, İsfahan yolundayım, ben Ermenistan yolundayım, ben Gürcistan yolundayım, ben Kırım yolundayım ve ben bu yollarda yaşıyorum. Bu yollarda herkese kapım kap açık duracak. Açık duracak kardeşim. Ama Soğuk Savaş döneminde bu kapıları bize kapattırdılar. Ve biz burada ıkındık durduk. Urfa'yı geliştiremedik, Diyarbakır'ı geliştiremedik ve buralardan çok alttan gelen, çok değişik büyük varoşlarından gelen yoksulluklar, sert militan yapılar geldi. Karnımızı doyuramadık. Niye? Komşularımıza ticaret yapamıyoruz. Şimdi şu bir tarih felsefesi olarak şuna inancımız olacak. Bir, bizim Müslümanlara elimiz kalkmaz. Tarihte de kalkmadı. Biz Müslüman kardeşlerimize elimizi kaldıramayız. Biz Cumhuriyetimizi ve bağımsızlığımızı NATO ile ilişkiye girdik, Amerika ile ilişkiye girdik. Ne kadar töhmet altına ve tartışılır hale girdiğini gördük. O halde bu dayağı bir daha yemeyelim. Ben şimdi bakıyorum. Bu tabii ki insanın içini ürperten. Çünkü ben İran'la bir bozukluğa girdiğim takdirde bunun altından bin yıl kalkamam ben. Mesela Ermenistan'la biz yüz yıl önce Ermenistan'ı dolmuşa getirdiler. Biz size silah verdik, ayaklanın falan diye. Gaza getirdiler Ermenileri. Ve Ermeniler tam yüz yıldır aramız bozuk bunlarla. Aynı şeyi İran'la yapmaya çalışıyor. Ne olacak? Benim İran'la aram bin yıl bozulacak. Artık toparla toparlayabilirsen. Gittin sen onun altına girdin, şunun altına girdin, onunla yan yana geldin ve bana vurdun ya da benim karşımda psikolojik bir duvar oluşturdun. Zaten bütün bu büyük bir psikolojik duvar oturup, oluşturup İran'ı geriletmektir yani sözünden geri almaktır. Daha ileri giderse de gider, onu da bilemeyiz. Bu soğuk bir tablodur.
Anladım.
Dışarıda kar yağıyor. Ee, dışarıda kar yağıyor ve dışarıda soğuktur. Bunlar soğuk dengelerdir, ürkütücü dengelerdir. Biz her türlü müttefikliğe varız ama kardeşlerimizle ve komşularımıza düşman olamayız. Bu soğuk dengeler, soğuk hava bizi şunu gösteriyor. Yeniden herkese söylüyorum. Dışarıda gerçekten artık ve yeniden bir kalpak havası vardır. Bağımsızlığını seven, cumhuriyetini seven, ülkesini seven insanlar bu yeni müttefiklik ilişkisine karşı gazetelerinde, dergilerinde ya da derneklerinde şunu söyleyecekler. Ben artık kimseye düşman olmak istemiyorum. Bunu bütün dünyaya bağırıyoruz. Herkese de kardeşçe geçinmek istiyoruz. Herkese de alışverişimizi yükseltmek istiyoruz. Tarihte olduğu gibi. Bizi yeniden birileri köpek yapmak istiyor. Birileri yanına bağlamak istiyor. En azından bundan haberdar olalım. Varsa böyle bir şey. Gördüğümüz budur. Bu da bizi ürküten bir şeydir.
Evet, aslında e, konuşacak gene bir sürü konu var dediğim gibi ama e, Gürcistan konusunu sen bir parça açtın. Gürcistan konusuna gelelim mi yoksa
Ya şimdi ben <clears throat> önümüzdeki haftalarda tahmin ediyorum bir şehirleşme üzerine bir konuşma yapmak istiyorum. Yani bunu çok ihtiyaç hissediyorum. Çünkü dünyada şehir tıkanmıştır. Yani şehir enerjisi doğalgaza bağımlı bu şehirler yaşayamıyor. Ee, yani Avrupa'daki Berlin, Paris, Roma, Prag gibi şehirlerin, Petersburg gibi şehirlerin oluşabilmesi için iki büyük dünya savaşı çıkmıştır. Çünkü bunlar ham maddeleri taşımışlar, dünyayı soymuşlar ve bu şehirleri kurmuşlar. Gayet iyi biliyoruz ki ham maddesiz demokrasi kurulamadı. Gazsız demokrasi Batı'da kurulamadı. Batı'nın petrolsüz demokrasisi yoktur. Şimdi bu şehirlerin sonuna geldik. Çünkü artık Hindistan'da, Çin'de şehirleşmek istiyor. Batı elektriği buldu. Ama bu elektriğin faturasını Doğular ödedi. Şimdi Hindistan ve Çin'de elektrik istiyor. O halde bunun faturasını kim ödeyecek? Bunun faturasını ödeyecek bir maden yok, petrol yok, dünyada o kadar kaynak yok. Bu şehirleri ısıtacak güç yok. İşte Gürcistan bizim kardeşimizdir. Gürcistan'a şu anda bizim açılmamız lazım. Bizim oralara gidip ısıtmamız lazım. Elimizde ne geliyorsa yapmamız lazım. Ama Gürcistan'ı Rusya ümmünden sıkıyor. üç aydır karanlıkta kışta bırakıyor o. Eksi otuz derecelerde Gürcistan'ı. Turuncu devrimci olsun, muruncu devrimci olsun. Benim komşumdur. Orada ciddi bir enerji krizi vardır. Rusya ile ciddi bir hesaplaşması vardır. Biz ona odundu, kömürdü, başka bir şeydi yardımcı olmalıyız. En azından sesini duymalıyız. Yani Rize'de insanlar cayır cayır doğal şey kaloriferlerde otururken Batum'da insanların eksi otuz derecede çocuklarına sarılıp ölmeyi beklemeleri doğru bir şey değildir. Komşularımızı da tanıyalım. Onlara da koşalım zor günlerinde. En azından bir cümle edelim. Nedir? Bu soğukta benim yapabileceğim bir şey var mı diye. Bu kadar yanlarına duralım. Bu da iyi komşuluk ilişkileri için önemlidir. Bu da artık dünyaya şehirlerin şehir dışında konuşmamız lazım. Kendi kendine yeten, mesela Türkiye'de çok konuşulan bir şey vardır. Diyorlar ki önümüzdeki on yıl içerisinde şehirlere on milyon köylü inecekmiş Türkiye'de. Bu Avrupa Birliği'nin aptal adamları söylüyor bunu. Ya nereye iniyor kardeşim? İşte enerji ortada. Buna doğalgaz yok, buna petrol yok, buna araba yok. Sen nereye indiriyorsun bunları?
hangi şehirleşme, hangi altyapı diyorsun?
Hangi altyapı? Bu şehir beş milyon Ankara'yı zaten sen zor yaptın. iki milyonunu ısıtamıyorsun. Ve ısıtman hülya. Öyle rüzgar enerjisi, güneş enerjisi bir ütopya bunlar. Burada ciddi ciddi e, kendi kendine yeten sistemler, köyümüzde ne kadar kalabiliriz, kasabamızda kalabilir miyiz? Başka bir dünya kurulabilir mi? Zaten şey faks, telefon, televizyon dağın başında mümkünse oralarda başka enerji kaynaklarıyla oralar takviye edilebilir mi? Bugün Hindistan, şeyin, Hindistan ve Çin'in sadece yarısı şehirleşse dünya yetmiyor. O yüzden ne diyor bütün siyaset yorumcuları? Çin için yeni bir gezegen lazım. Yani hediye edelim ona.
E ama şu da var. Çin'in bir gezegeni vardı. Çin'in kızıl bir gezegeni vardı. Milyonlarca ailesi kendi köylerinde, kendine yeten çiftliklerinde öyle ya da böyle küçük aile yapılarını o muhafazakarlık içerisinde bölüşüyor, yiyor, içiyor. Ama bir avuç pirinçle yiyor ama şunu yapıyor ama yaşıyordu. Şimdi bu sistem darmadağın olmuştur. Televizyonu gören herkes araba istiyor. Televizyonu gören herkes kaloriferli ev istiyor. Soru şu, halkımızın anlayacağı kadar dünyada herkese yetecek kadar kaloriferli ev yok. Bu da yeni bir dünya görüşecek, yeni bir dünyayı konuşmamız lazım. İşte Avrupa Birliği, hukuk, oraya gittik, mutlu olduk. İşte Amerika, sermaye. Yok, bunların sınırı var. Ya bu sonsuz bir şey değil. Dün gece televizyonda büyük yıllık konuşmasını yapıyor Bush. Şu cümle çok dikkatimi çekti. Çok basit bir cümle ama. Anlattı, anlattı, anlattı. İşte emekliliği şunu yapacağız, sosyal sigortada şunu yapacağız. Dedi ya Amerikan halkı enerji tasarrufunu çok ciddiye almak zorunda. Bunu çok ciddi planlamak zorundayız. Bunu diyen Amerika. E, Türkiye götü boklu bir ülke. E, bizim bunu çoktan dememiz lazım. Bu enerji tasarrufları, enerji planlamalarının bu ülkede yeni kurulacak şehirlerimiz için yeniden devreye sokacağız. Bir felsefe tartışılacak yani. Şehri yeniden tartışacağız. Herkese şehir yok. Ya başka şeyler tartışacağız. Ya biz gidelim emekli olunca o tarafa, köylüler buraya gelsin. Devir daim yani esprisini yapıyorum. Başka bir şey konuşulacak. Ve artık buraya da gelip oturduğumuz zaman bunları konuşacağız. Böyle Avrupa Birliği'ne girdik. İşte doğalgaz oradan geldi. Yok gelmiyor. Oraya da girmiyorsun. Şimdi buraya gitmiyor. İki büyük dünya savaşı yaratmıştır şehrin ihtiyacı. Avrupa'daki üç dört tane sanayi şehrinin ihtiyacı iki büyük dünya savaşı çıkarmıştır. Hindistan, Çin ve İran'ın istekleri bakalım neler çıkartacak.
Bahsettiğimiz şehir değil, ülke.
Çin Girit'i, Çin Girit'in en büyük sanayilerini aldı. Oraya yerleşiyor. Limanlarını aldı. Afrika'yı aldı. Şu anda Latin Amerika'daki en büyük yabancı güç, sermaye Çin. Çin her yere sızdı. Başka bir güç geliyor. Bu güç bugün yarın görülmez. otuz yıl sonra bunu hissederiz biz. Bunu, bunu uzun uzun konuşacağız.
otuz yıla bile kalmayabilecek. on on beş yıl içinde göreceğiz.
Sen doğalgazı alıyorsun. Doğalgazını dört beş tane enerji dağıtımını dört beş tane iş adamına vermişsin. Sonra enerji çevrimi istasyonlarıyla doğalgazı onlara veriyorsun. Doğalgazı nerede kullanacağını bilmiyorsun. Kendi madenlerini kullanmayı bilmiyorsun. Ben zaten bu hükümetten, bu iktidardan gördüm. İhale, pazarlık, sattım. Yani bir enerji politikamız şudur. Şu şu olacak, şu şu olacak. Şurada bir yatırım yapalım. Şu enerjiyi de şurada kullanalım. Şuradan da şu gelsin. Başımıza bir bela geldiğinde de şunu yapalım. Bu yok. Uzar laf.
Evet. Önümüzdeki haftalarda zaten bol bol vaktimiz olacak. İnşallah konuşuruz. Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ağzına sağlık. Sağ olasın. Evet, yazar Nihat Genç'le yaptığımız bir programın daha sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar efendim.
Tut şunun ucunu.